Merhaba. Zafer Bayramı'nı kutladık, idrak ettik. Ama hepimiz idrak etmedik. Tam yüz yıl önce düşmanı bu sınırların dışına ittik. İzmir'den denize döktük. Kim döktü? Atatürk ve silah arkadaşları. Bakın, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları yüzüncü yıl Zafer Bayramı otuz Ağustos. O yüzden bu videoyu bir gün sonraya bıraktım. Özellikle bıraktım. Çünkü kim ne diyor, ne anlatıyor, ne yapıyor diye şöyle bir gözlemleyeyim dedim. Ve dehşete kapılmamak elde değil arkadaşlar. Gerçekten üzülüyor insan. Gerçekten kahroluyor. Silah arkadaşlarının, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kemikleri sızlıyor. Bakın, öyle bir noktada, öyle bir dönemde İsmail Kahraman bir açıklama yapıyor ki otuz Ağustos'ta. Ne diyor İsmail Kahraman? Hemen bir dinleyelim. Çünkü ibreti alem için dinleyelim. İbreti alem. Niçin böyle bir konuşma yapıyor? Gerçekten anlamak mümkün değil. Bir dinleyelim bakalım.
Fetih yıl dönümü. Bu arada öncelikle şunu söyleyeyim. Şehirlerimiz için kuruluş, pardon, kurtuluş yıl dönümleri kutlanıyor. Kesinlikle karşıyım. iki Mart'ta Rize kurtulmuş. Kim diyor? üç Mart'ta Mapafri, öyle gidiyoruz. Yok Erzurum şu Mart'ta. Şehirlerin düşman işgalinden kurtuluşu dolayısıyla kutlama yapılmaz. Ben esirdim, esaretim bitti, ben köleydim diye ikrarda bulunulmaz. Bu küçüklük kompleksi verir, bu yanlıştır. Böyle şey olmaz. Fetihler kutlanır. Tarihi zengin ve engin bir milletiz biz.
Durduruyorum ya. Neler kutlanıyormuş? Fetihler kutlanıyormuş. Öyle diyor İsmail Kahraman beyefendi. Peki on beş Temmuz'u niye kutluyorsunuz? Niye anıyorsunuz?
Zaferlerle doldu bizim tarihimiz.
Kurtuluş Savaşı verdi bu ülke.
Ne oluyoruz?
Kurtuluş Savaşı. Kimler rahatsız olabilir bu Kurtuluş Savaşı'nın, şehirlerin kurtulma günlerinden?
İstanbul'un kurtuluşu. altı iki. Kim demiş?
Kim rahatsız olabilir? Kaybedenler.
İzmir'in kurtuluşu.
Peki İsmail Kahraman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanlığını yapmış bu adam neden rahatsız oluyor?
Kim söylüyor? Cihan Harbi bitti.
Ya neden rahatsız oluyor? Soruyorum. Kaybedenler rahatsız olur.
Müstevliler alacaklarının birkaç kat, birkaç kat misli
Doğru mu? İsmail Kahraman kaybedenler tarafında mı yoksa kazananlar tarafında mı? Kurtuluş Savaşı'nın ya vatan düşmandan kurtulur, kurtulmuş.
aldı ve öyle gittiler. Çekildiler. Kurşun sıkmadı.
Bundan daha büyük bir coşku olabilir mi ya? Düşmanı def etmişsin, işgal etmişler senin ülkeni, işgal etmişler vatanını, şehrini.
iki Mart'ta da aynı şey var. Ruslar çekildi gitti.
Sen savaşmışsın, kurtarmışsın vatanını, toprağını, şehrini, tarlanı, ovanı, dağlarını, denizlerini ve sevinmeyeceksin beyefendi, bunlar rahatsız oluyor.
Tarih tarih deniz feneri geleceği aydınlatır.
Kim? İsmail Kahraman. İsmail Kahraman. Çok kahraman beyefendi bundan rahatsız oluyor.
Geçmişi
Ya tekrar soruyorum ya, hakikaten kim rahatsız olmalı?
Mevcudu
Hı? Ersan Şen'in bununla ilgili açıklaması var biliyorsunuz.
bir tarihe
Atatürk'ü sevmeyenlerle ilgili, Atatürk'ü kimler sevmeyebilir?
kölelikten tarihe bayram
Cumhuriyeti kimler sevmeyebilir? Bir röportaj yapmıştık. Dünkü videoda hem İsmail Bey'den, beyefendiden söz ediyorum, hem de bir hacı amca bana şerefsiz demişti.
fethettiğimiz tarihe
Muhtemelen izlediniz. Ne diyordu oradan? Osmanlı gelecek.
Yine hilafet gelecek yine.
Neye karşı gelecek? Cumhuriyete karşı gelecek. Peki Osmanlı geldi diyelim. Diyelim ki Osmanlı geldi. Bu arkadaşlar ne olacak? İsmail Kahraman da dahil. Ne olacak? Eğer hilafet devam etseydi, eğer Osmanlı devam etseydi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Sayın diye hitap edebilme fırsatımız olacak mıydı mesela? Parantez içerisinde ünlem olarak söylüyorum. Cumhurbaşkanı olabilir miydi? Belediye başkanı belki olurdu. Belki kadı olurdu. Peki bu zat, bu beyefendi, soruyorum ya, insan utanır ya. Vallahi billahi. Emin olun, kefensiz yatanların kemikleri sızlıyor bu insanlar yüzünden. Kurtuluş günlerini anmanın ne kadar gereksiz olduğunu, kölelikten kurtulduğu için insan sevinir miymiş diye söylüyor. E kardeşim, on beş Temmuz'u sen kutluyorsun, anıyorsun. Hı? on beş Temmuz'u niçin her on beş Temmuz'da anıyorsun? Kendi yarattığın düşmanı yendiğin için mi? Sen mi yendin? Yoksa ortada, hadi demeyeyim onu, siz biliyorsunuz. Böyle garip bir durum arkadaşlar. Böyle bir video yaptım aslında. Yine röportaj arkası yapacaktım ama Zafer Bayramı'nın arkasından böyle bir açıklama görünce acaba dedim eski video falan mı? Tarihine baktım, habere bir daha bakıyorum. Paylaşılan haberde yirmi sekizinde söylemiş. Yani Zafer Haftası'nda söylemiş İsmail Kahraman. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclisi'nin başkanlığını yapmış bu zat. Bakın, bu videonun sonunda size Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuyacağım ama yine gündemle ilgili değerlendirmeler yapmak istiyorum. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklama yaptı, bir konuşma yaptı. Özellikle Sedat Peker ve Gülşen'le ilgili neler söyledi, neler. Ya çok enteresan. Sayın Cumhurbaşkanı diyorum, kızmayın lütfen. Çünkü halk seçti. Gidene kadar Sayın Cumhurbaşkanı bu ülkenin Cumhurbaşkanıdır. O yüzden kendisine, makamına binaen saygısızlık etmeyeceğiz ama eleştiri hakkımızı da saklı tutuyoruz ve eleştiriyoruz. Bakın ne demiş. Sedat Peker'in onca ifşası var. Danışmanları suça bulaşmış vaziyette. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği, yaptığı konuşmaya bakın, şuna bakın Allah aşkına. Türk milletinin birliğini kimsenin bozamayacağını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, milletimizin mukaddes değerlerine dil uzatanlar, milletimizin kutsallarına hakaret edenler hem maşeri vicdanda hem de hukuk önünde hesap vermekten paçalarını kurtulamayacaklar. Tarihi şahsiyetlerimiz arasında ayrımcılık yaparak fitne tüccarlığına yeltenen sahte tarihçiler kirli emellerini gerçekleştiremeyecek dedi. Sahte tarihçiler kim ya? Hı? İlber Ortaylı mı? Celal Şengör mü? Gerçi Celal Şengör tarihçi değil ama kimi kastediyor? Sinan Meydanı mı? Kimi kastediyor? Yoksa Gerçek tarihçi sizin neydi? Kadir Mısırlıoğlu, Mısıroğlu mu, Mısır Püskülüoğlu mu? O mu sizin gerçek tarihçiniz? Kimi kastediyor Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan? He? İmam Hatiplere dini kutsallar diyor. Bakın İmam Hatiplerle ilgili Gülşen'e yönelik bir açıklama var. Oysa sizin etrafınızdaki insanlar Sayın Cumhurbaşkanı pisliğe bulaşmış vaziyetteler. Pisliğe bir Allah'ın kulu, bir vatan evladı savcı harekete geçmiş değil. Neyi koruyorsunuz, neyi kolluyorsunuz? Nedir sizin gündeminiz? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Hiç mi rahatsız olmuyorsunuz Sayın Erdoğan ya? Danışmanlarınızın geldiği duruma bakın. Bakın hele ya. Milletvekillerinizin geldiği duruma bakın. Süleyman Soylu çıkıyor, konuşma yapıyor, açıklama yapıyor. Diyor ki biz L G B T çocuğu değil Ayetel Kürsülerin çocuğuyuz diyor. Ne demek bu ya? Allah aşkına ne demek? L G B T çocuğu kim? Ayetel Kürsü çocuğu olmak ne demek? Benim bildiğim çocuk doğduğunda Müslümanlar kulağına ezan okur. Ayetel Kürsü'yü okumaz. Belki bazı geleneklerde, bazı durumlarda okur, okuyor olabilir. Hakikaten ya içinizde bu videoyu izleyenler, izleyenler arasında kaçınız Ayetel Kürsü'yü okumayı biliyor? Kaçınız? Ayetel Kürsü çocuğuyuz biz. Yani biz derken Süleyman Soylu diyor, L G B T çocuğu değiliz. Neden böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hisseder ki? Neden dini argümanları öne koyar bir siyasetçi? Sen siyasetçi misin, din adamı mısın? Sıkıştılar. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan devam ediyor konuşmasına. Çok enteresan söylediği noktalar var. Mesela şöyle bir şey demiş, o bölümü de okumak istiyorum size. Şöyle diyor, Erdoğan birileri rahatsız olsa da şanlı tarihimizin bu önemli günlerini her seferinde daha büyük katılımlarla çok daha coşkulu bir şekilde yad edeceğiz. Tarih bilmez, ahlak bilmez, kutsal tanımaz, edepsizlere rağmen milletimizi ayakta tutan sütunların yıkılmasına müsaade etmeyeceğiz. Kim sütunlarını yıkmak istiyor? Gülşen mi? Sedat Peker mi? Kim? Söyleyin ya. FETÖ'ye ne istediniz de alamadınız kim diyen kimdi? Ne istediniz de vermedik diyen kimdi?
Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdi. Ne nankörlük bu ya. Ne istediniz de alamadınız.
P K K teröristlerle megri megri türkü söyleyen kimdi? Abdullah Öcalan'la gizli gizli görüşmeler yapılırken bunu söyleyen şerefsizdir, namerttir deyip ondan sonra ben gönderdim diyen kimdi? Ve Sayın Erdoğan çıkıyor böyle konuşmalar yapıyor. Sanki böyle ucube, sanki böyle bilinmeyen güçler varmış, Amerikalılar vesaire vesaire falan. Ha, Amerikalılar dedi de hazır şu L G B T ve Ayetel Kürsü ile ilgili bir konuşması var. Konuşmasının devamında diyor ki Süleyman Soylu, biz L G B T çocuğu değiliz, Ayetel Kürsü çocuğuyuz. iki bin yirmi üçteki seçimi kazanacaklar garanti görüyor Sayın Soylu. iki bin yirmi üçteki Balkan konuşmamızda, balkon konuşmamızda Amerikan başkanı dahil sıraya girecekler diyor. Ne için gireceklermiş? Amerikan başkanı dahil. Ya şaka gibisiniz, komiksiniz, ağlamak ki aslında komik falan değil ya, trajikomik bir durum ya. Amerika mı dış gücümüz? İsrail mi? Peki İsrail'le gemiciklerle ticaret yapan kimin oğlu? Hı? Kimin oğlu? Sedat Peker'in açıklamalarıyla ilgili tek kelime edebildi mi? Süleyman Soylu çıkmış buradan böyle böyle, yok L G B T çocuğu değiliz, yok Ayetel Kürsü çocuğuyuz vesaire vesaire. Hakikaten acaba Süleyman Soylu Ayetel Kürsü okumayı biliyor mu? Şimdi birileri soracaktır. Muhtemelen aklına gelecektir birilerinin. Acaba Süleyman Soylu Ayetel Kürsü okumayı biliyor mu? Biliyor olabilir. Bilmiyor da olabilir. Ama Süleyman Soylu'yu ne fazla Müslüman yapar bu, ne de eksik Müslüman yapar. Ya da benim için ya da senin için. Ayetel Kürsü'yü bilmek ya da bilmemek mesele değil. İnsan olabilmek, dürüst olabilmek, ahlaklı olabilmek. Ayetel Kürsü'yü öğrenebilir bir Müslüman olmayan, bir Yahudi, bir Hristiyan gelir sana okur ve sen onu Müslüman zannedebilirsin. Peki ne olacak Ayetel Kürsü'yü bilen herkes, alnı secdeye değen herkes Müslüman mı? on beş Temmuz'u kimler yapmaya kalktı? Hepsi alnı secdeye değiyordu, hepsi abdestliydi, hepsi de muhtemelen çoğu da Ayetel Kürsü'yü okumayı da biliyorlardı. Hadi bakalım, L G B T çocuğu mu yoksa Ayetel Kürsü çocuğu mu? Karar verin. Hangisi daha önemli? Dürüst, ahlaklı, namuslu, şerefli, onurlu olmak mı? Vatanını gerçek anlamda sevmek mi? Yoksa sadece çıkarı ve menfaatini, sadece falanca şeyi, falanca şığı, falanca hoca efendiyi sevmek mi önemli olan? Yoksa bayrak mı, vatan mı? Oh, hakikaten sinir bozucu arkadaşlar. Zafer Bayramı'nın arkasında, Zafer Bayramı'nı dahi huşu içerisinde gerçek anlamda kutlamamıza artık fırsat vermiyorlar. Atatürk bunları, bu bugün bu yaşadıklarımızı bin dokuz yüz yirmi sekizde hazırladığı gençliğe hitabesinde söylemiş arkadaşlar. Şimdi size gençliğe hitabeyi, Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesini okumak istiyorum. Lütfen dikkatle okuyun, arada duracağım, yorumlayacağım, yorum katacağım. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Aynen bugünü anlatıyor. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi sekizde bunları gençliğe hitabesinde vurgulamış ve söylemiş. Ne kadar ileri görüşlü olduğunu varın siz düşünün arkadaşlar.
Şöyle diyor. Bir gün istiklal ve cumhuriyetini müdafaa, yani savunma mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış tıpkı bugünkü gibi ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir tıpkı bugünkü gibi. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, bakın tekrar buraya okuyorum. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler diyor. Yıllar önce bin dokuz yüz yirmi sekizde söylemiş Mustafa Kemal Atatürk. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevillerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakru zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk ve daha sonraki konuşmalarında diyor ya, zor durumda kaldığında bir daha kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun. Neden? Neden kurtarıcı kendimiz oluyoruz? İşte son söylediği sözde Mustafa Kemal Atatürk diyor ki muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor. Kurtarıcı bekleme, kurtarıcı kendin ol. Ve bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin geldiği bu durum, işte bu gençliğe hitabesini okudum ya, hepsinde Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi sekizde söylemiş arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi sekizde o kadar ileri görüşlü bir insan ki nelerin olabileceğini, başımıza nelerin gelebileceğini kestirmiş ve uyarmış. Peki bizler, bizler bu ülkeyi, bu vatanı emanet alanlar ne yaptık? Bakın Recep Tayyip Erdoğan da, Ecevit'te, Demirel'de, Özal'da, Türkeş'te, Erbakan'da, ben, sen, hepimiz bu ülkede yetiştik biz. Bu ülkenin insanlarıyız. Ben burada doğdum, bu ülkede. Bu vatan, vatan belledik burasını. Uzaydan gelmedi Erdoğan, Abdullah Gül, Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu uzaydan gelmedi. Ama birileri tarafından kandırılmış olabilirler diyor Mustafa Kemal Atatürk. Kandırılmış olabilirler. Bugün Türkiye işgal edilmiş vaziyette mi? Evet. Kimilerine göre hayır olabilir. Bu kadar Suriyeli, bu kadar Afgan, bu kadar Pakistanlı, bu kadar bu kadar arsız, bu kadar gerçekten ya dört bir yanımız hain diyorlar ya, dört bir yanımız gerçekten bu böyle bir şey olabilir mi ya? Bir meclis başkanı, eski meclis başkanı çıkıp böyle bir şey söylüyorsa biz düşmanı Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Rusya'da, Ermenistan'da aramayalım arkadaşlar.
Kurtuluş Savaşı'ndan dahi rahatsız oluyorsa biri, söyleyecek hiçbir şey yok ya. Gerçekten çok kötü durumdayız. bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi iki ve bin dokuz yüz yirmi üçe çok az bir şey kaldı. Önümüzde seçimler var ve Allah sonumuzu hayretsin diyorum ama biliyorum ki Yüce Rabbim bu işlere karışmıyor. Çünkü hepimize, herkese, sana bana, hepimize aynı oranda akıl vermiş. İngiliz'e de, Fransız'a da, Japon'a da, Çinli'ye de, Afrikalısına da, aklınıza gelebilecek her insana aklını kullanabilecek potansiyeli vermiş. Kullanabilenler Ay'a, Mars'a gidiyor. Kullanamayanlar Sedat Peker'le, Gülşen'le uğraşıyor. Sedat Peker için mafya diyorlar. Tamam, Sedat Peker mafya. Sedat Peker zaten ben temizim demiyor. İşlediğim bütün suçları birileriyle ortak yaptım diyor ve o ortakları da söylüyor. Şimdi AK Partililere sorduğumuz zaman
Sedat Peker'i ben adamdan saymıyorum.
Suç örgütü lideri, ben bu ülkenin.
peki Sedat Peker böyleyse Alaaddin Çakıcı neyin nesi? Ha? Sedat Peker tamam kötü, tukaka. Düne kadar birlikte değil miydiniz? Düne kadar Sedat Peker kanlarınızda abdest alacağım, duş alacağım, kanlarınızla duş alacağım dediğinde akademisyenler için hepiniz alkışlıyordunuz. Miting düzenliyordu AK Parti için, Erdoğan için. O zaman alkışlıyordunuz. Şimdi Sedat Peker kötü, mafya, suç örgütü lideri. Peki Alaaddin Çakıcı kim? Alaaddin Çakıcı Devlet Bahçeli ile kol kola. Alaaddin Çakıcı çok mu mutaber? Sizin için şu mu? Eğer bizdense mafya babası da olabilir, P K K'lı da olabilir, Kürt de olabilir, Laz da olabilir, her şey olabilir. Ama bizdense, eğer bizden değilse, eğer tekerimize çomak koyuyorsa kötüdür, tukakadır. Sedat Peker hepinizin tekerine çomak soktu. Daha doğrusu arı kovanına çomak soktu. Ve arılar etrafta uçuşuyor ve pis kokular geliyor o kovanın dışına. Pis kokular geliyor ve birileri için çember daralıyor. Çember daralıyor, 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 daralıyor. Bilin bakalım o biri, o çemberi daralan kim? Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.